Değerli arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. Logaritma orta düzey soru çözümüne başlıyoruz. Birinci soru demiş ki 2 üzeri a kare eksi b kare eşittir x. 2 üzeri a eksi b y ise a artı b ifadesinin x ve y cinsinden değerini bulunur. Şimdi buradan hareketle a artı b nasıl ulaşırım diye düşünüyorum. Şu ifadeyi 2 üzeri 2 kare farkına yazarsam a eksi b üzeri a artı b diye yazabilirim. Değerli arkadaşlar, ben bu ifadeyi bir adım daha düzelteyim. 2 üzeri a eksi b'nin aslında şöyle bir a artı b inci kuvvetini alsam aynı şey değil mi? Bu ifade kime eşittir? X. Peki 2 üzeri a eksi b kimmiş? Y'dir. Peki bu ifadeden y üzeri a artı b'ye eşittir x diyebilir miyim? Evet. Hocam buradan her tarafın logaritmasını alıyorum. Yani logaritma y üzeri a artı b eşittir logaritma x desem sıkıntı olur mu? Hayır. Logaritmanın özelliğinden dolayı a artı b başa gelirse buradan hareketle şöyle şey yapalım. Logaritma yani a artı b başa geldi değerli arkadaşlar. Çarpı çarpı logaritma y eşittir logaritma x. Her tarafı ben logaritma y'ye bölersem buradan a artı b yalnız bırakıyorum. Logaritma x bölü logaritma y'dir. Aslında buradan da ne demek istiyorum? Burada logaritma y tabanında x demek değil midir? Hocam a artı b'nin son hali kimmiş? Logaritma y tabanında x'miş. Zaten a artı b ifadesinin x ve y cinsinden değeri olay budur değerli arkadaşlar. Şimdi bakalım. Arkadaşlar demiş ki x üzeri ln x eşittir e üzeri 12 çarpı x denklemi kökler çarpımı. Hocam burada hareketle öncelikle ln x'e bir değişken değiştirme yapabilir. Karmaşık bir şey gördüğünüz zaman kesinlikle ve kesinlikle değişken değiştirmesi yapın. Ln x'e a diyorum. Buradan x'i çekersem x eşittir e üzeri a mıdır? Evet. Hocam hemen yerine yazıyorum. Buradan ne diyecekmişim? X yerine e üzeri a, ln x'in kendisi a'dır. Eşittir e üzeri 12 çarpı x'e kim bulmuştuk? E üzeri a olarak yazmıştık. Buradan da gerekli düzenleme yaparsanız e üzeri a kare eşittir e üzeri a artı 12. Ne kadar üslü sayıların tabanı eşit, üstleri de eşittir. O zaman diyorum ki a kare kime eşitmiş? A artı 12. Şimdi bunların hepsini bu tarafa gönderelim. Yani a kare eksi a eksi 12 kime eşitmiş? 0. Arkadaşım buradan taşıyorum şuraya. Çarpma diyorum. Yani a eksi 4 çarpı kimmiş? A artı 3 eşittir 0 mıdır? Buradan hareketle a ya 4 çıkar veya a kim çıkar? Eksi 3. Arkadaşlar a kimdi? Dikkat, bak burada yazmıştık. Ln x'e a demiştik. O zaman diyorum ki a yerine ln x yazarsam ln x ya 4'tür. Buradan da x'i çekersen x kimdir? E üzeri 4. Arkadaşlar ya da burada ln x kimdir? Eksi 3 müdür? Arkadaşlar buradan x'i çekersen e üzeri eksi 3'tür. Kökle çarpımı değerli arkadaşlar buradan da x1 çarpı x2 kimmiş biliyor musunuz? E üzeri 4 çarpı e üzeri eksi 3'ten buradan e üzeri 1 olacaktır. Olay bu.
Arkadaşlar şimdi e üzeri ln taban ln çarpı logaritma a tabanına b artı ln çarpı logaritma b tabanına c x eşit olduğunu söylemiş. Sonra demiş ki logaritma a tabanda a kare çarpı c küpün de y olduğunu, x'in y türünde değil arkadaşlar. X'in y türünde her zaman diyorum ki ilk söyleneni yalnız bırakın. Önce amacımızı belirleyelim. O zaman ben buradan bir düzeltme yapayım. Arkadaşlar bunu ayırırsam üslü sayının özelliğinden dolayı e üzeri ln nedir? Logaritma a tabanında b çarpı çarpı e üzeri ln b tabanda kim olacakmış arkadaşlar? Ln logaritma b tabanında c olmayacakmış. Bu ifadenin hepsi x eşitmiş. Dikkat! Ln e tabanında gizli e'ler bunlar birini götürdü. Yani buradan hareketle logaritma kimmiş arkadaşlar? A tabanda B miymiş? Çarpı çarpı buradan hareketle e'ler gitti. Yani burada da logaritma b tabanda c eşittir x miymiş? Değerli arkadaşlar, bunun anlamı şuraya taşıyayım. Bunun anlamı şudur. Logaritma b bölü logaritma a çarpı logaritma c bölü logaritma a demek b demek değil mi değerli arkadaşlar? Bu ifade x midir? Evet. Logaritma b'ler birini götürdü. Buradan hareketle logaritma c bölü logaritma a ne çıktı? X midir? Arkadaşlar bunun anlamı da şudur. Logaritma a tabanda c x eşitmiş. Hocam maalesef yerim dar. Buradan devam ediyorum değerli arkadaşlar. Buradan burayı logaritmanın özelliğini kullanıyorum. Logaritma a tabanda a kare artı logaritma a tabanda c küp de y eşitmiş. Arkadaşlar 2 başa aldım. 2 tane logaritma a tabanda a artı 3 tane logaritma a tabanda c kime eşitmiş? Y miymiş? Arkadaşlar buradan zaten 1 yapar. 2 artı 3 tane logaritma a tabanda c y eşitmiş. 2 bir tarafa attım, yani 3 tane logaritma a tabanda c kime eşitmiş? Y bölü 2. Her tarafı 3'e de bölerseniz, 3'e de bölerseniz değerli arkadaşlar. Pardon. 2 bir tarafa attım. Özür. 2 bir tarafa attım ne geldi? Y eksi 2 arkadaşlar. Tekrar 2 bir tarafa attım. Y eksi 2 3 tane logaritma a tabanında c y eksi 2. Her tarafı 3'e bölersem yani logaritma a tabanında c dediğim olay kimmiş arkadaşlar? Y eksi 2 bölü 3. Şimdi değerli arkadaşlar buradan hareketle ben logaritma a tabanında c kaçı bulmuştum? X. O zaman diyorum ki demek ki bu ifade x kime eşitmiş? Y eksi 2 bölü 3 eşitmiş. Yani logaritma a tabanında c zaten kimdi? X. X kime eşitmiş buna? X'in y türünde al sana. X'in y türünde kimmiş? Y eksi 2 bölü 3. Güzel soru arkadaşlar. Değerli arkadaşlar.
Bakalım bakalım bakalım, bir tane şuradan yine ek kağıda ihtiyacım olacaktır. Ln x artı ln y eşittir x artı y. Arkadaşlar bu ifade ne diyecekmişim? Ln x artı ln y kime eşitmiş? X artı y ise hangisi doğrudur demiş. Hemen bakalım. Arkadaşım ben öncelikle bu ifadeyi toparlayacak olursam ln x artı y nedir? Ln üzerinde dolayı x çarpı y eşittir x artı y diyebilir miyim? Evet. Burada ln'leri yok edersem gizli e var. Yani buradan hareketle x çarpı y kimmiş? E üzeri x artı y diyebilecekmişim. Hangisi doğrudur demiş. Hangisi doğru olacakmış şıklarda? X çarpı y, e üzeri x artı y. X çarpı y, e üzeri x artı yani C şık. Değerli arkadaşlar var mı sıkıntı? Hayır. Hocam dördüncü sorumuz da bitti. Fırlatıyorum. Tak. 5'e mi geçtik? Hemen bir kalem değişikliği iyi gelir. Arkadaşlar. Şimdi bakın burada f ln x ln 2x'in olduğunu söylemiş. İkinci özellik demiş ki tabii ki x sıfırla sonsuz arasında olduğunu söylemiş. F'in tersi ln 4 yerine ln 4x ise x'in y türünden değeri. Arkadaşlar öncelikle bu fonksiyonun tersini alırsam bunu içeri şunu dışarı atmıyor muyduk? Yani buradan hareketle diyorum ki acaba ben f'in tersi ln 2x desem ln x'e eşit olmaz mı? Aynen öyle. Hocam dikkat, f'in tersi ln 4y. O zaman ben diyorum ki yani bu ifade aslında y gördüğüm yere ne yazacakmışım? 2x mi yazayım? Buradan hareketle x gördüğüm yere 2y. Arkadaşlar x kime eşitmiş? 2 tane y. Bakın gerçekten x'i yerine 2y yazarsanız buradan yazayım. F'in tersi ln 4 tane y eşittir. X yerine 2 yazacakmış. 2 tane y ln 2 tane y olmayacak mıdır? Değerli arkadaşlar zaten f'in tersi ln 4y dediğim şey kimmiş? Aynı zamanda ln 4x'e eşit değil miymiş? Evet, şuradan ln'lerden kurtuldum. Arkadaşlar buradan hareketle 2 tane y eşit 4 tane x. Hocam x'in y türünde değeri daima x'i yalnız bırakıyor. Yani x burada ne çıkacakmış? 2y bölü 4. Orada gerekli işlemi yaparsan y bölü 2 olacaktır. Değerli arkadaşlar, ln x artı ln'in 9 olduğunu şimdi bakın ln x eksi ln'in 3 olduğunu söylemiş. Taraf tarafa toplarsam hop bunlar birbirini götürdü. 2 tane ln x eşittir 9 3 daha 12 arkadaşlar. Her tarafı 2'ye bölerseniz ln x eşittir 6. Değerli arkadaşlar herhangi bir denklemde yerine yazarsanız buradan ln y'nin kesinlikle 3 olduğunu göreceksiniz. Arkadaşım buradan x'i çekersem x kimmiş? E üzeri 6. Buradan y'yi çekerseniz yani ln'leri öldürürseniz y kimmiş? E üzeri 3 olduğunu göreceksiniz. Arkadaşlar bu alıp burada yerine yazıyorum. Logaritma x kimmiş? E üzeri 6. E y kimmiş? E üzeri 3. Arkadaşlar logaritma üzerinden dolayı 6 bölü 3 ne yapacaktır? 6 bölü 3 başa geldi. Logaritma e tabanda e ya zaten bu 1'dir. Arkadaşlar 6 bölü 3 kim olacakmış? 6 bölü 3 kim olacakmış? 2 olacakmış. Değerli arkadaşlar.
Şimdi 7. sorudayız. Logaritma 3 tabanda 9 üzeri a eksi 10 eşittir a artı 1 ise a kaçmış? Değerli arkadaşlar, logaritma hemen öldürelim ya. Bu ifade 9 üzeri a eksi 10 eşitmiş 3 üzeri a artı 1 olmayacak mı? Değerli arkadaşlar, bu ifadeyi biraz daha düzeltecek olursam, yani 9 üzeri a dediğim olay 3 üzeri a'nın aslında karesi demek değil midir? Eksi 10 eşittir 3 üzeri a çarpı 3 üzeri 1 olmayacak mı? Değerli arkadaşlar, burada diyorum ki 3 üzeri ben a'ya t desem kimse bana bir şey diyebilir mi? Hayır arkadaşlar. T kare eksi 10 eşittir 3 tane t olmayacak mı? Arkadaşlar, bu 3 t'yi bu tarafa atarsanız t kare eksi 3 tane t eksi 10 eşittir sıfırdan, yani t'ye t eksi 5'e 2 dersem herhalde herkes kabul edecektir. Değerli arkadaşlar, şurada taşıyorum. T eksi 5 çarpı t artı 2 eşittir 0 mıymış? Hocam t burada 5 çıkar. Burada t kim çıkar? Eksi 2. T kimdi arkadaşlar? 3 üzeri a'ydı. 3 üzeri a ya 5'tir veyahut 3 üzeri a kime eşit?